Agatha Christie. Acı Kahve. Hercule Poirot çözmeye tenezzül etmeyeceği salakça, vahşice işlenmiş cinayetlerle hırsızlık vakalarını duymaktan sıkılmıştır. Uşağı George Sir Claude Amory diye birinin aradığını ve hassas bir konu olduğunu, aramasına dönmesini ancak telefona çıkan kişiye adını vermemesi gerektiğini söyler. Poirot, Sir Claude'un kim olduğunu düşünür. Kim Kimdir kitabına bakar ve orada yer alıyorsa konuyla ilgileneceğini düşünür. Kendini beğenmişliği iflah olmaz düzeydedir. Kitapta ünlü bir fizikçi olduğunu görünce hatırlar. Telefonu çalar ve arayan Sir Claude'dur. Sir Claude direkt konuya girer. Atomun patlattırmasını sağlayacak bir yöntem üzerinde çalıştığını, ayrıntıya giremeyeceğini, Savunma Bakanlığı'nın bu konuya önem verdiğini söyler. Ev halkından birinin bu formülü çalmaya çalıştığından şüphelendiğini açıklar. Konuğum olarak Abbots Glavel'e gelirseniz formülü Londra'ya götürüp adını vereceğim. Bakanlık görevlisine teslim etmenizi rica ediyorum der. Poirot cumartesi öğleden sonra gelebileceğini söyler. Sir Claude ev halkını kütüphaneye toplar ve karşısına oturmasını ister. Hizmetçisi Treadwell'e kapıyı kilitlemesini söyler. Sir tüm kapıların kilitli olduğunu, artık bu odanın fare kapanı olduğunu ve birazdan da fare avcısının burada olacağını söyler. Herkes şaşırır. Fare avcısının kim olduğunu sorarken Sir bir dedektif olduğunu söyler. Kahvesinden bir yudum alır ve bu akşamki kahvenin çok acı olduğunu söyler. Sir Claude formülün çalınma şüphesinden bahseder. Poirot'u erken çağırdığını, çünkü formülün kasadan çalındığını, kim çaldıysa üzerinde olduğunu düşündüğünü söyler. Hizmetçi Treadwell'ın birazdan şarteli indirip elektrik keseceğini, eğer formülü alan geri bırakırsa Poirot'a yanlışlık yaptım diyerek göndereceğini söyler.
Bu durum kabul edilince elektrikler gider. Hışırtı sesler, soluk sesleri duyulur. Birden ışık yanar ve Sir Claude'un yanındaki masada uzun zarf duruyordur. O sırada kapı açılır. İçeri Hercule Poirot girer. Poirot ile ev halkı selamlaşır. Sir Claude'un oğlu Richard Amory Poirot'a artık gerek kalmadığını, onu yanlış çağırdıklarını söyler. Poirot, beni çağıran babanızdı. Onun göndermesi gerekir der. Richard babasına seslenir. Tepki alamaz. Sir Claude ölmüştür. Richard'ın eşi Lucia Poirot'un kalması için ısrar eder. Sir Claude'un doktoru çağrılır. Richard, Poirot'a ihtiyacı olmadığını, zarfın bulunduğunu gösterir. Poirot zarfı açar ve boştur. Herkes odayı boşaltınca Poirot ve yardımcısı sekreter Edward Reinhard'ın oturduğu devrik sandalyenin yanında ufak bir anahtar bulur ve kasayla uyduğunu fark eder. Poirot defterin acemi işi bir kopya olduğunu düşünür. Poirot evdeki herkesi sorgulamaya başlar. Önce hizmetçisi Treadwell ile görüşür. Treadwell cinayet olduğunu düşündüğünü söyler. Poirot neden böyle düşündüğünü sorar. Treadwell ilk garipliğin Edwin Biden'ın eve gelmesiyle başladığını söyler. Çaya beklenmedik şekilde Boya Luca'nın eski bir arkadaşı olduğunu söyleyerek geldiğini anlatır. Bayan Lucia'nın akşam garip davrandığını, yemeği terk edip kalktığını açıklar. Bütün bildiklerini anlatır. O anda Lucia odaya gelir. Çantasını alır. Poirot'a saklandığında Lucia tekrar odaya gelir. Poirot bardaktan örnek alır. Ev halkını sorgulamaya devam eder. Yemekten sonra ne yapıldı, kahve servisi kim yaptı gibi soruları sorar ve gerekçeli bilgileri alır. Yardımcısı Hashtag ile görüşür, tartışır, olayın nasıl olduğunu düşünmeye çalışır. Sorgulamalar devam eder. Sir Claude'un doktoruyla görüşür ve ölüm nedeni zehirlenme olarak ortaya çıkar. Her şey Poirot'un tahmin ettiği gibidir. Sonrasında Doktor Carroll Poirot'un yanına gelir ve Londra'da acil bir işi olduğunu, gitmesi gerektiğini söyler. Poirot gidemeyeceğini söyler.
Poirot, ev halkından öğrendiği bilgiler ışığında Bayan Lucia ile görüşmek ister. Poirot, Lucia'ya kendisini güvenmesini, her şeyi olduğu gibi anlatmasını, gerekirse onu koruyacağını söyler. Söz oyunlarıyla Lucia'ya Baroness Gires'in kızı olduğunu itiraf ettirir. Poirot, Lucia'ya Doktor Carroll'ın bu defa ne kadar para istediğini sorar. Lucia daha cevap vermeyeceğini söyler. Lucia inkar eder. Poirot, Amonler çok gururlu bir kişidir. Sizin St. Gus'un kızı olduğunuzu öğrenmesini istemiyorsunuz der. Lucia kabul eder ve Richard'a söylememesini ister. Bu durumu gizlemek için Doktor Carroll'ın şantajına karşılık gerdanlığını satarak ona para verdiğini anlatır. Doktor Carroll'ın formülden haberi olunca tekrar ortaya çıktığını anlatır. Formülü çalması için zorladığını ama çalamadığını anlatır. Poirot'un Lucia'nın kahve fincanına kendisi için zehir koyduğunu anlar. Lucia'ya yardım edeceğini söyler. Daha sonra polis memuru Johnson ve müfettiş Job gelir. Doktor Carroll'ı korumak için kapıya gidince kapıda Poirot vardır. Önünü keser. İlerlemeye çalışırken müfettiş Job şaşırır ve karşısındakinin Tonio olduğunu, dolandırıcı olduğunu söyler. Carroll suçu Lucia'nın işlediğini, kendisini onun çağırdığını söyler. Poirot, Lucia'ya cesaret verir ve her şeyi anlatmasını ister. Selma Goddess'un kızı olduğunu kabul eder. Nasıl şantaj yaptığını anlatır. Evde sorgulamalar devam eder. Sekreter Ryan'a sıra gelir. Konuşurken Poirot ve kendisine viski getirir. Ve içeride konuşurken Poirot'un uykusu gelmeye başlar. Konuşmakta zorlanır. Rainer, Poirot'un yanıldığını, Carol'ın değil kendisinin suçlu olduğunu itiraf eder. Tam sakladığı kağıtları alıp odadan çıkarken Poirot arkasından seslenir. Zarfı alıp almayacağını sorar. Dışarıda bekleyen müfettiş Job, Rainer'ı tutuklar. Richard içeri girer ve formül parçalarını Richard'a teslim eder. Lucia kağıt parçalarını şöminede yakar. Poirot vazoya son bir kez düzeltir ve odadan çıkar.